Son zamanlarda adını duymuşsunuzdur ama gerçek hikayesini biliyor musunuz? 1970. Hemşirelik öğrencisi Donna, annesinden Raggedy Ann adında bir bez bebek alır. Hiç düşünmeden yatağının üzerine koyuyor. Ama ertesi gün bebek düştü. Ertesi gün başka bir yerde, kanepede oturuyor. İki ev arkadaşı bunun kötü bir şaka ya da kendi hayal güçleri olduğunu düşünür, ta ki karalanmış kağıtlar ortaya çıkana kadar. Yakında hiç kalem olmadan çocuk el yazısıyla şöyle yazılmıştır: "Bana yardım et. Lou'ya yardım edin." Donna ve Lou bir medyuma danışmaya karar verirler. Onlara binada ölen bir çocuğun, Annabelle Higgins'in binayı ve bebeği ele geçirdiğini, orada kalmak istediğini anlatırlar. Bunun üzerine kabul ederler ve ona izin verirler. Her şeyi başlatan da bu sözler olur. Lou kabuslar görmeye başlar. Rüyasında bebeğin onu uyurken izlediğini, yavaşça üzerine tırmandığını görür. Bir gece felç olmuş halde uyanır. Bebek tam karşısındadır. Hiçbir ses yoktur. Rahatsızlık giderek artar. Sonra göğsünde bu tırmık izini görünce çığlık atar. Bunun üzerine paranormal olayları araştıran Warren çiftinden yardım almaya karar verir. Şöyle der: "Bu bir çocuğun ruhu değil, bir varlık ve yalan söylüyor. Sizi kandırıp evinize girmek için onun yerine geçiyor." Bebeği alıp kendi evlerine götürürler. Bir rahip arabayı kutsamaya çalışır fakat frenler tutmaz. Son anda kurtulurlar. O zamandan beri bebek Warren'ların okült müzesinde cam bir kutuda tutuluyor. Cam kutsanmış, üzerine çiviyle tabela çakılmış uyarı var: "Açmayın." Bugün 2025 yılında bebeğin Fransız bir turist tarafından çalındığı anlatılıyor.